Seni gördüm kafanı. A takım arkadaşım bunlar. Bitti. Bitti bu iş. Kimse alamadı onu benim elimden. Bir kişi kimse alamaz. Duydum sesini. Göster bana. Ver o kafanı. Barış Bra. 33 kill. One man squad. Ben kaçınılmazım. Tam 33 kill almayı başardık.
60, 60, Hadi 61 61, olacak.
60, 60, 60. 61.
61 Trabzon geliyor mu?
Fatih güveniyoruz sana Fatih.
Kanka eklentilerim falan rezalet içerisindeyim. Bir loot'um var, Allah affetsin. Solda tek başına, aha kurban oldu. Alanı ölürse bana yazar değil mi?
Tabii tabii.
Evet, 59 ettik. Hop 60 etti.
Helal.
61 geliyor mu? Trabzon geliyor mu? Trabzonlu da değilim. Niye bu kadar yükseldiysem?
Trabzon yol. Bakma bana öyle, anlarlar, yapma. Bakma bana öyle. Kurban oldum. 61. kilim olacaksın hadi. Ben de çok az hadi. Balkonda. Yok değil değil. Helikopterin kuyruğu. Hadi. O ne öyle kardeşim, roket atsaydın. Yapma yapma çocuğum, öyle şeyler yapma. Dosta güven, düşmana korku veriyorsun, yapma. Bak sana öyle bir sürpriz yapacağım ki çocuklarına anlatacaksın bunu büyüyünce, hadi.
Ay kurban oldum. Seni evlat mı edinsem? 61 kill. Oğlum 101 yapılır. 100'den 150 bile yapılır. 61 hasara bak. OK hasar. <laughs> Abi şok.
Güzel. Resul kaldı galiba geriye. Resul, kilimi çaldığın için geliyorum. 30 olmalıydı bu maç. Bak şimdi bak. Çok basit bir mantık yürütme. Bu tarafta olamaz, tamam mı? Neden? Çünkü en son düşürdüğü adamı görüyor olması lazım. Açısı olması lazım. Dolayısıyla bu tepelerde bir yerde ve burada. Yani işte elimle koymuş gibi buldum abi adamı. Ya bu çok basit bir oyun bilgisi ya. Bazı arkadaşlar iyi oynamayı sadece iyi ateş etmek sanıyorlar. Bir de üzerine böyle hani böyle bu kesin hile falan diye böyle iftira atar gibi laflar ediyorlar. Gülüyorum ya, başka bir şey değil. Bekleyelim şunu da. Hadi Resul. Abi arkadaki arabalar yalnız nasıl dikkat dağıt. Gördüm. Bir durdu sanki. O da beni mi gördü acaba? Hayır, şu an benim perspektifimden öyle bir açı yok ama hani.
Hani bazen böyle tepenin üzerindeyken falan bug'a giriyor ya oyun. Tepe bug'ı. Abi canını doldurmana izin veremem. Üzgünüm. Ben o headshot'ı attıktan sonra bu baskıyı yaparım. Ya hadi koş. Bak takıldı. O da koşuyor. Buradayım. Yalnız ne hasar verdik be. Hasarı çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, toplam 29 leş ve 4833 hasar. Bu hasar rekorum olabilir arkadaşlar. Toplam 48 kile denk gelen bir hasar oranı.
Hop hop hop, yanında yatıyor.
Nerede?
Burada burada burada, ağacı dibi de ağaçta kayarım.
Yat aşağı oğlum.
Aldım be. Son kill'i aldım be. Mükemmel.
En az 100.000 like mı? 100 kişilik o da 100.000 like.
Barış abi ikimiz 2.49 yapıyor. Gerisini düşünmüyor.
Aga 20 tane de bende var.
22 bende var.
Killere bakacağım abi.
Yapıyoruz abi.
20.
Abi 27. 16 daha. 85 kill.
Süper Ya, vallahi süper ya.
85. Abi 85 kill. Ciddi anlamda tarih yazıldı.
Gerçekten.
Yerimizi bilmiyor. Ya denk getirmese bile bana denk gelir mesela. Ben çekiyorum. Yani o bazuka mermilerini ben çekiyorum üstüme. Bir şekilde ölüyorum. O yüzden RPG varsa birinde korkuyorum ya. Ama bizde daha tehlikesi var kardeş. M4 hem de maskara. Orada bir yerdesin. Şöyle şunu da tutabilirsem var ya, efsane olur ya. Onun aslında bak şu an kulaklar sağır olacak. Ben biraz daha hızlı koşarak yakınlaşabilirim. Duydum. O da beni duydu mu yoksa gördü mü bilmiyorum ama yapabilecek pek bir şeyim kalmadı. Çıkmam lazım adama. Hop. Budur ya. <laughs> Oo, hasara bak. 5336 hasar vermişiz ya. 5300 hasar. Benim diğer 35 kill'de bu olmadığına çok eminim ya. 4000'de hasarım vardı orada. Şurada 5300 hasar yaptık. Eder sana 53 kill.
Elim çok titriyor. Sprey dahi atamıyorum şu anda. Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın.
Satmam bir şey değiştirmeyecek. Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin.
Alan dışına mı gidiyor? Aynen. Haritaya baksana. Alan dışı şu an. Şu an alan dışına gitti adam. Bitirdiğimi... Kardeş buraya ne oluyor? Oo yanıyor. Severim. Bir dakika. Şöyle hem alanı alacağım. Goodbye man. <laughs> Kaç? Bir dakika. Adam da birisini uyandırdı. Aynı anda. Dur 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 dur. Topuk topuk topuk. Son 55 mermi baskın yapabilirler. Bir dakika. İki kişi aldık değil mi? İki aldık. İki aldık. O birini uyandırmaya gitti. Uyandırdı. İki kaldı. Ya ben bunlardan birini aldım. Uyandırmamışlar ha. O direkt ölmüştü. Tamam. Kardeş dedektif modon. No problem. Mermimizi de aldık. Şu an... Aha geliyorlar. Hadi be. Hadi be. Şimdi var ya bir saat yine Skull'da çatışma devam edecek ha. Arkaya mı indiler? Ya sağdan girecekler ya soldan. Ben sola bir bakabilir miyim? Neredesiniz acaba? Aha! Hadi bakayım. <laughs> Adamı uyandırmış, daha silah yok. Koşturuyor orada ya. <laughs> Hadi bakayım.
Gördüm, gördüm onu, gördüm onu. Sakin, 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 sakin. Ağaçta birisi var diye düşünüyorum ama acaba kaçtı mı? Ondan da çok emin değilim. Şu an ilk önce bunu. Seni gördüm kafanı. Aa, takım arkadaşım bunlar. Bitti, bitti bu iş. Kimse alamadı onu benim elimden. Bir